Arkadaşlar bu videoyu kütüphanelerin, e, Proteus'ta kullanılan kütüphanelerin bazılarının yanlış olduğunu, daha doğrusu eksik olduğunu göstermek için çektim. Burada altı adet e, P W M var. E, bildiğiniz gibi Arduino altı adet P W M e, çıkışına sahip altı adet P W M var. E, burada şu gördüğünüz entegre Atmega e, üç yüz yirmi sekiz P. Bu Proteus'un kendi kütüphanesi ve gördüğünüz gibi altı tane çıkışta çalışıyor. Şu bir başka sayfadan alınan bir kütüphane, Arduino Uno kütüphanesi. Bu da bir başka sayfadan alınan Arduino Uno kütüphanesi. Bu iki kütüphanede de sadece dokuz, on, on bir çıkışları çalışıyor. Diğerleri çalışmıyor. Yani bu tip kütüphanelerle <clears throat> pardon, bu tip kütüphanelerle çalışırsanız e, buradan e, bir çıkış almak istediğinizde o çıkışı neden alamadığınızı bulmak için çok uğraşırsınız. O yüzden bu tip şeyleri e, görmenizde fayda var, bilmenizde fayda var. Eğer burada bir sıkıntı yaşıyorsanız programınızdan olmayabilir. Hemen şu entegreyi kullanıp, Proteus'un kendi entegresi, bu entegreyi kullanıp yazılımınızı kontrol edersiniz. Daha sonra tekrar e, kütüphanenizi gerekiyorsa kullanırsınız. Bunun gibi D S bin üç yüz yedi kütüphanesi var buradan alınmış olan. Bunda, o, o kütüphanede ise, yani bu simülatörün kütüphanesinde ise e, D S bin üç yüz yedinin S Q V çıkışı var. S Q V çıkışı çalışmıyor. Bu tip bir kütüphane yapıldığında, özel kütüphane yapıldığında çalışmıyor. Entegre olarak bu şekilde kullandığınızda bir sorun yok. Ama bu şekilde bir kütüphane olarak internetten bulup indirdiyseniz çalışırken problemler olduğunu bilmelisiniz. Bazı uçların servo motorda çalışmadığını gördük. Bazı uçların şu anda gördüğünüz gibi P W M'de çalışmadığını gördük. O yüzden bu kütüphaneler yeterince üstünde düşünülmüş değildir. Bu kütüphanelere güvenip saatlerce yazılımda hata arayabilirsiniz. Bundan dolayı da e, ilk kurduğunuz kısım burası olsun. E, entegrede bir sıkıntı görmüyorsanız yazılımınız doğru çalışıyordur. Daha sonra ise bu tip e, bir çalışmaya dönebilirsiniz. Gördüğünüz gibi altı tane çıkış çalışıyor arkadaşlar. Bu altı çıkışta çalışırken şuradaki gördüğünüz gibi altı çıkış çalışırken burada kütüphanelerde üçer çıkış var. Demek ki bu kütüphaneleri e, tasarlayan kişiler doğru düzgün e, bir kütüphaneyi çıkaramamışlar. Eksiklikleri var. Bazı e, servo motor dediğim gibi kütüphanesi, e, servo motor kütüphanesinde bazı şeyler çalışmıyor. Belki S P I'da da çalışmayabilir. K R C'de de çalışmayabilir. Bilemem. E, denemedikten sonra ortaya çıkmıyor. O yüzden en doğru karar e, yine entegre ile çalışmak. Entegre Proteus'ta, e, Proteus'un kendi entegresi olduğu için buradakiler doğru çalışmak zorunda. Zaten o şekilde oraya simülatöre eklenmiştir.
Bunlar da özel yapım olduğu için e, sadece bir kısmının çalışması yeterli diye düşünüp o şekilde bağlantı yapmışlar. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Bunlara saatlerinizi harcayabilirsiniz programda mı hata var diye. Aslında kütüphaneler hatalı. O yüzden bu kütüphaneleri kullanırken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kolay gelsin arkadaşlar.